Görüntülere biraz ara verip kendimi ne yapmaya çalıştığımı, bu ofiste şu anda neler yaptığımı gibi küçük böyle bilgiler vermek istiyorum ki tam anlamıyla o akış sağlansın. Şu anda bir tesiste pazarlama departmanında çalışıyorum. İşim aslında kurumsal pazarlama ve iletişim üzerine. Hem burası bir otel, bir tarafı sağlık kısmı var. Yani ben seyahat acenteleri, sağlık turizm acenteleri, şirketler gibi aslında köklü firmalarla iletişim kurup oradaki takibi gerçekleştirmek, tesis pazarlamasını sağlayıp aslında geri kalan süreçlerde gelen talepleri değerlendirmek olsun, fiyat teklifimiz olsun, saha ziyaretleri olsun. Aslında koşuşturmanın içerisindeyim. Pazartesi ve cuma günleri ofiste oluyorum. Çarşamba, perşembe ve salı günleri çoğunlukla %90 sahada oluyorum. Saha demek ne oldu? İşte benim firmalardan aldığım randevuları gidip onlarla ziyaret etmek, kendimizi tanıtmak, daha önce bir tanışıklığımız varsa işlerimiz ne doğrultuda, ne boyutta bunları konuşmak, hasbihal etmek aslında. Ofiste olduğum günler genellikle işte fiyat tekliflerinin değerlendirilmesi, atılması, uzatılması, mailleşmeler, telefonlaşmalar, günlük işte raporlar gibi bunlarla uğraşıyorum aslında.
O yüzden çok hareketli geçmiyor. Özellikle geçen hafta, şu an bunu çektiğim tarih 23 Eylül. 2 gün hatta çarşamba öğleden sonra iş yerinden çıkmak durumunda kalıp perşembe, cuma işe gelemedim. Çok hastaydım. Ofis arkadaşım da askerde olduğu için şu anda ofiste tekim ve işleri tek başıma halletmeye çalışıyorum. İşte evden bile işte maillere bakma, etme, telefonları cevaplama gibi aslında bir süreç olmuş oluyor. Pazartesinin onun getirdiği bir yoğunluk vardı sabahtan. İşte mailleri kontrol etmeler, işte yapılacakları yazmalar, 2 haftanın bir raporunu iletmem gerekiyordu gibi sisteme girilecek raporlar vardı. Bunlarla uğraşmak durumunda kaldım. Bazı günler çok çok yoğun oluyor. Hani başımı kaldıramıyorum. Bazı günler ise daha sakin oluyor. En azından haftanın planını iyi bir şekilde oturtturduysam cuma günleri en azından benim için sakin geçiyor. Pazarlamanın şöyle tabii ki hem artı hem de eksi yönleri var. Pazarlama çok aktif. Sürekli sizin bir şeyler yapmanız gerekiyor. Hani size bir talep gelmiyor. Bu bir satış değil aslında. Tamamıyla sizin stratejik adımları izlemeniz gerekiyor. Hangi firmayla nasıl bir iletişim kurmalısınız? Onunla nasıl iletişim sürdürmelisiniz? Doğru bir adım mı atıyorsunuz? O firma doğru bir firma mı? Gibi. Hani bunu tüm sektör için aynı düşünebilirsiniz aslında. Sadece turizm sektörü adına düşünmeyin. Ben pazarlamaya şu şekilde bakıyorum. Bir toprağa tohum ekiyorsunuz ve o toprağın verimli olduğunu, o ektiğiniz tohumdan alacağınız verimi, ne kadar bir ekin alacaksınız gibi bu tür şeyler çok bilemiyorsunuz. Evet, sadece onu ekiyorsunuz, sulamanız size bağlı, takibiniz size bağlı gibi pazarlamayı tamamıyla bununla eşdeğer tutuyorum. İyi bir benzetme olduğunu düşünüyorum. Bir yerle tanışıyorsunuz. O tanıştığınız firma size 2-3 ay sonra mı dönecek, 1 yıl sonra mı dönecek, hiç dönmeyecek mi ya da hemen bir hafta sonra çalışmaya başlayacaksınız. Bu gibi ince detaylar aslında pazarlamanın bence yorucu tarafı. Çünkü çalıştığınız yere olan bir sorumluluğunuz var. Evet, görüşüyorsunuz ama takibiniz önemli bu noktada. Bence dezavantaj olduğu tek konu bu. Hani hemen bir aksiyon görülmüyor. Evet, o anda bir şeyler yapıyorsun ama verdiğin o emek ne kadar süre sonra karşılığını alacak bilemiyorsunuz. Benim bir yılımı doldurdum burada. Bir yıl 3 ay oluyor hatta. Son 6 aydır ciddi anlamda geri dönüşler almaya başladım. Yani bu 6-7 aylık süreçte aslında ben ne yapıyorum, ben boşa mı çalışıyorum, ben çalıştığım yere karşı sorumluluklarımı yerine getiremiyor muyum olmuştu. Attığım adımlar bana 6-7 ay sonra dönmeye başladı. Benim çalışma sistemim bu şekilde. Sizi kalan görüntülerle tekrar baş başa bırakıyorum.